Evet.
Nervus cutaneus dorsalis medialis.
Bir daha gösterir misin?
Şu 43 numara. Nervus dorsalis cutaneus dorsalis intermedia. Nervus cutaneus dorsalis lateralis. Daha sonra şuradan ön taraftan arteria tibialis anterior geliyor. Yanında da nervus peroneus profundus geliyor. Arteria tibialis anterior aşağı doğru geliyor. Şurada arteria dorsalis pedis. Değil mi?
Abi hiç görünüyor mu?
Daha sonra aşağıya geliyor. Şurada bir ark oluşturuyor. Arcus dorsalis. Değil mi? Arcus dorsalis. Şurada içeri giren alt tarafa dönen bir tane var.
Arteria arcuata değil mi?
Arteria plantaris profundus. Aşağıya doğru devam eden arteria metatarsalis dorsalis. Değil mi? Sinirler, ön yüzdekiler bunlar. Şimdi arkaya gelelim. Arkada şurada nervus tibialis aşağıya doğru geliyor. Şuradaki de arteria tibialis posterior. Şurada da arteria fibularis görünüyor da küçük bir kısmı. Nervus tibialis aşağı doğru geldiğinde arteria tibialis posterior geldiğinde şurada bir dal veriyor.
Abi hiç görünmüyor burada.
Ramus calcanei medialis dalı. Şu tarafta da ramus calcanei lateralis var. Bir dakika. Arteria tibialis posterior daha aşağıya geldiğinde arteria plantaris medialis ve arteria plantaris lateralis dallarını veriyor. Nervus tibialis de aynı şekilde nervus plantaris medialis ve nervus plantaris lateralis dallarını veriyor. Bunları kaldırdığımızda en altta arcus plantaris profundus var. Arter şeysi yayı. Arcus plantaris profundus. Bir de şurada arteria metatarsalis plantaris dallarını veriyor.
Plantaris. Dorsalis'te.
Tamam. Bitti.